Firavun kendi ümmetini aldığı Kıptilerle Kızıl şeyde savaştı mı? Firavun'la Musa Aleyhisselam. Savaştı mı? Hayır. Savaşmadı. O kadar adamı kim öldürdü? Şimdi kimse bir kılıç bile sallamadı lan. Kızıldeniz'i Allah-u Teala hepsini boğdu, gebertti gitti. Bu kadar basit. Allah'ın ordusu çok. Yerin ve göğün bütün orduları Allah'a aittir. Allah-u Teala istedikten sonra yeter ki sen onun yanında ol. Karşı taraftaki kafirin gücü ne kadar büyük olursa olsun onu yerle yeksan eder. Lut Aleyhisselam'ın kavmini beş tane şehri ne oldu? Lut Aleyhisselam kaç kişiyi aldı götürdü? Kaç kişiyle savaştı onlarla? Hiçbirisiyle savaşmadı. Emr bil maruf, emr bil maruf, emr bil maruf uyardı, uyardı, uyardı. En sonunda baş edemeyince Ya Rabbi kurtar beni artık dedi. Dayanamıyorum. Bunların sapkınlıkları aldı başını gidiyor. Artık bunların önüne geçemiyorum. Bana tabi olanlara da musallat oldular. Bana da musallat oldular. Ya Rabbi kurtar beni. Mevla gönderdi hemen melekleri. Uzun oraya girmiyorum. Ne oldu? Cebrail Aleyhisselam geldi. Beş tane şehrin altına şöyle kanadını soktu. Şehrin altına. Şöyle göstereyim size. Altına soktu. Şöyle bir kaldırdı. Bir tane melek. Sonra şöyle çevirdi. Yere yapıştırdı. Bu kadar. Lut Aleyhisselam kaç kişiyle savaştı da onları yendi? Bakın peygamberlerin hayatına bakın. Bu kadar görüyorsunuz. Hiçbirisi savaşmamıştır. Hep Allah Celle Celaluhu yardım ederekten onları öldürmüştür. Helak etmiştir karşısındakini. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'de, Uhud'da ne yaptı? Bedir'de üç bin, Uhud'da beş bin melek gönderekten ne yaptı? Onları destekledi değil mi? Biz de Allah'ın yanında olursak, Allah'ın safında olursak, Allah Celle Celaluhu nasıl peygamberlerini güçlendirip manevi ordusuyla desteklediyse aynı şeyi bizim için de yapacaktır. Mevla bu kadar şuur olmayı nasip eylesin inşallah.
Amin.
<clears throat> Ve uhra tuhibbunaha, diğer yardım da siz onu seviyorsunuz diyor. Neymiş o ya Rabbi? Nasrun minallah. Allah'tan bir yardım ve fethun garib ve yakın bir fetih. Mekke'yi fethetmediler mi? Ettiler. Hayber'i fethetmediler mi? Ettiler. Bütün dünyaya İslam'ı yaşayan Osmanlı üç kıtaya hakim olmadı mı? Oldu. Sen Allah'ın yanında olursan Allah da senin yanında oluyor. Keteballahu le aglibenne ene ve rusuli. Allah levh-i mahfuzda böyle yazmıştır. Ben ve peygamberim ve peygamberimin yolundan gidenler ne olacaklar? Galip gelecekler de Mevla yazmıştır. Bu kadar basit. O zaman وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ müminleri müjdele diye Mevla Teala bizlere ne yapıyor? Müjde veriyor. Ya eyyühellezîne âmenû. İsa Aleyhisselam'ın konusuna tekrar döndü burada. Son ayet. Sureyi bitirmiş olacağız böylece. Hepsine de size mana vermiş oluyorum. on dört ayetin hepsine de. Ey iman eden kullar! Kûnû olun ensarallahi. Allahu Teala Hazretlerinin yardımcıları olun.
Hmm, Allah Teala Hazretleri haşa acaba yardıma mı muhtaç? Ne demek istiyor? Allah'ın dinine yardım edin. Aynı şunun gibidir. Bismillah. İn tensurullaha yansurkum. Siz Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Ya haşa Allah yardıma muhtaç değildir ki. Yardımdan kasıt nedir? Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size ne yapar? Yardım eder. Önce iman edeceksin. Ondan sonra imanının gereğince Allahu Teala Hazretleri'nin emirlerini yerine getireceksin. Yeri geldiği zaman bedeninle, yeri geldiği zaman malınla, yeri geldiği zaman canınla İslam dinine ne yapacaksın? Yardım edeceksin. Yansurkum. Allah da ne yapar size? Yardım eder.
Celle Celaluhu.
Ey iman edenler! Kûnû ensarallah. Allah'ın yardımcıları olun. Kemâ kâle İsa ibn Meryem'e. Meryem'in oğlu İsa Aleyhisselam'ın dediği gibi kime? Lil havariyyine. Havarilerine şöyle demişti. Men ensari ilallah. Allah'a gitmede Allah yolunda bana kimler yardımcı olacak diye ümmetine sormuşlardı. Sordu böyle. Kâlel havariyyûne nahnu ensarullah. Havariler dediler ki biz Allah'ın yardımcılarıyız. Biz sana yardım ederiz ey İsa dediler. on iki kişi. فَآمَنَتْ طَائِفَةٌ مِّنْ بَنِي İsrail. Beni İsrail'den bir taife bu on bir kişi gittikten sonra ne yaptı? İman etti. Şimdi bu on bir kişinin içerisinde biliyorsunuz birisi neydi? Haindi. Bu İsa Aleyhisselam'ı satandı. on iki kişi yani. Bu on iki kişiden birisi hain, geriye kalan on bir tanesinin de İsa Aleyhisselam'dan sonra peygamber olduğuna dair rivayetler vardır. Hatta İsa Aleyhisselam'ın gösterdiği mucizeleri onların da gösterdiklerinden tefsirlerde bahsediliyor. Bu on bir kişi bu İsa Aleyhisselam'ın misyonunu üstlenip ona göre ne yaptılar? İslamiyet'i anlattılar. Herkes dili döndüğü kadar emr-i maruf yaparaktan insanları İslam'a davet etti. İşte onlardan gidenlerden bir kısmı karşı taraftan kabul gördü. فَآمَنَتْ طَائِفَةٌ مِنْ بَنِي İsrail. Beni İsrail'den bir grup ne yaptı? Bir taife iman etti. وَكَفَرَتْ طَائِفَةٌ. Başka bir grup ise ne yaptı? İman etmedi, küfretti. Ve aralarında savaş çıktı. Hak batıl savaşı çıktı. Kim kazandı? Mevla diyor ki فَاَيَّدْنَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا. İman eden kişileri biz kuvvetlendirdik. Biz onlara desteğimizi verdik. Soruyorum size. Allah'ın destek verdiği ordu mu kazanır? Yoksa şeytanın destek verdiği ordu mu kazanır? He?
Allah'ın verdiği.
Bu kadar.
Celle Celaluhu.
فَاَيَّدْنَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا عَلَى عَدُوِّهِمْ. Düşmanlarına karşı iman edenlere biz destek verdik. Manevi olarak onlar ne yaptık? Destekledik, güç kuvvet verdik. فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ. Onlar da ne oldular? Yardım olunmuş oldular. Böylece karşı tarafta yenildi diyor. Mevla Teala işte bu şuuru bizlere nasip eylesin inşallah.
Amin.
Amin.
Kendi emirlerine son haddine varıncaya kadar mükemmel bir şekilde ölünün gassala teslim olduğu gibi bizim de İslam'ın dini, İslam dininin emirlerine ve yasaklarına o şekilde teslim olmamızı bizlere nasip eylesin.
Amin.
Amin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin
Amin.